I wanna jump around when I think about yesterday. Your smile, your style so fly, my oh my. As time stood still, I got the urge to steal a kiss, and so I did. Now I'm embarrassed, but just a little bit.
Selamlar, günaydın. Düşündüm ki bu koronavirüsü yüzünden çok kişi evde kalmak zorunda. Üniversiteler zaten eğitime ara verildiği için gidemiyorlar. Okullar hakeza öyle. Çoğu kişi yine home office çalışmak zorunda kaldı. Şanssız olan kitle diyeyim, onlar işe gitmek zorunda. Ben de hazır böyle evin içerisinde tıkılmışken demek istemiyorum çünkü evde belki ertelediğimiz ya da işte böyle kitaplar olsun, başka konu olsun, temizlik olsun, ondan sonra ne bileyim yemek yapmak olsun, değişik yeni tarifler denemek ya da böyle genel herhangi bir şey böyle yapmayı ötelediğiniz, bir türlü ondan zaman gelmeyen bir şey. Evde kaldığımız sürece güzelce değerlendirebiliriz bu süreci. Çoğu dergi örneğin TÜBİTAK'ınki olması lazım. Çocuklar için yayınlarını online açmış. Birkaç böyle ne duydum ya? Film sitesi sanırım. Yanlış olmasın, link bulursam eğer aşağı bırakırım. Onlar yine ücretsiz olarak kullanıma açmışlar. <laughs> Kolum acıdı. Ben de dedim bugün böyle bir kitap okuma vlogu yapayım. İskender Pala'nın Akşam Yıldızı kitabını okumaya aslında ne zaman başladım? 2 hafta oluyor mu? Belki daha fazla. Ama bu hengameler, işte yolculuk süreci vesaire girince benim şöyle bir özelliğim var. Çok heyecanlıysam ya da stresliysem hem iştahım gidiyor hem böyle odaklanamıyorum. Kitap okumaya odaklanamadım. Dolayısıyla kitap kaldı. Onu yanımda getirdim. Aslında 250 sayfa falan, zaten 70-80 sayfa okumuştum. İstesem bitirirdim. Boşuna ağırlık etmezdim kendime ama maalesef olmadı. O yüzden getirdim. Diğer getirdiğim kitapları da bu vlog içerisinde göstermek istiyorum. Neleri seçtim, nelere şimdilik veda etmek zorunda kaldım. Sabahleyin de kalktım, duşumu aldım. Güne fresh başladım. Benim tarağım kırılmıştı Türkiye'deyken. Buraya gelince alırım dedim. Dışarı çıkamadığım için tarak da alamıyorum. Böyle kaldım. Rafi'ninki nerede bilmiyorum. Tırnaklarımı kestim. Dün bayağı bir temizlik yaptık. Rafi'nin dolabı aslında büyük bir dolap. Onun sol kısmını boşalttık. Geçen videoda şey demiştim. Dolaba ihtiyacım var demiştim de dolaptan kastım şey, şifonyer mi oluyor onun adı? Böyle hem yatağın iki kenarına konulan nightstand dedikleri şey. Bir de genelde böyle pijamaların durduğu, aslan Türkçesi ne demek olduğunu bilmiyormuşum gerçekten. Komodin, şifonyer, böyle şeyler geliyor aklıma. İşte temizlik yaparken dün bayağı böyle tırnaklarım falan ikiye ayrıldı. Kırılmadı ama benim genelde öyle oluyor tırnaklarım. Bayağıdır da iyiydi aslında ama dün fazla zorladım. Kestim, oje sürdüm, biraz ilgilenmiş olayım diye tırnaklarımla. Böyle şimdilik saat kaç bakayım?
9:15. Taşıdığım kitaplar bunlar. Bu ikisi canımı çıkardı tabii ki de ama bırakmak istemedim. Daha önce hepsini böyle teker teker göstermiştim diye hatırlıyorum. İşte alışveriş videosu olsun, hediyeler olsun. Çoğu aslında hediye. Bu Hande Nur'dan, bu Esra'dan, bu Beyza'dan, ondan sonra bu Canan'dan. Hediyeleri böyle arkamda bırakamadım gerçekten. Kendi aldıklarım bir yana dedim ki hayır, bunlar hediye geldi, okumam lazım. Ki maalesef yine bazı hediyeleri geride bırakmak, kitap hediyelerini geride bırakmak zorunda kaldım. Bir de bu vlogda böyle kitaplar haricinde yapmak istediğim birazcık dışarısının Teletubby diyarını göstermek, benim deyimimle burası bir Teletubby diyarı. Siz de belki hak verirsiniz bana paylaştıklarımdan sonra. Tabii yine Almanya'dayken, Siegen'dayken ya da normal İstanbul'da kendi evimdeyken direkt böyle evi, evin yakınını paylaşmam mümkün değil. Burada da yine aynı şekilde güvenlik gereği vesaire. Dolayısıyla elimden geldiğince çok paylaşmaya çalışıp aslında bazı şeyleri de yine mahrem, gizli de tutmaya çalışacağım. Kuşlar zaten var. Onun haricinde sincap, ağaç kakan. Geçen bir ses duyuyorum. Böyle dedim ki bu ne Rafi? Sabahın körü ağaç kakanmış. Tı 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 tı. Bir de Rafi'nin annesi kuşları çok seviyor. O yüzden böyle dışarıda özel minik kuş evleri, kuş yemleri var onlar için. Belki yakalarsam gösteririm. Bir de unuttum tabii ki Kindle'ı da getirdim beraberimde. Olmazsa olmaz. Şimdi daha çok anlam kazanmış oldu Kindle. Maalesef bayağıdır hiç elime almıyordum. Fiziki kitaplar dururken Kindle'a pek zaman gelmiyor ama artık bunlar bittikten sonra Kindle'cı olacağız. Yapacak bir şey yok. Biraz üşüyünce battaniyeyi aldım yukarıdan çıkıp. Sayfa 100'e geldim. Aşırı yavaşım. Kafam başka bir yerlere dağılıyor sürekli. O yüzden telefonda Forest uygulaması vardı. Mutlaka çoğunuz biliyordur. Böyle telefonunuza bakmamak için konsantre olmanızı sağlayan. Onu kurdum. Şimdi birazcık acıktım gibi. Rafi de az önce geldi, acıktım dedi. O yüzden bakayım ne pişirebilirim. Dünden çorba vardı, unutmuşum. O yüzden sevindim. <laughs> Yemek pişirmekle uğraşmadım. Ne çorbasıydı?
Türkçe'de demiyorum ama demem. <coughs> Diyemem, pardon.
Diyemem.
Pastinaken, Karotten, evet, sebzeler, havuç, evet.
Havuç. Sebze çorbası. Kenarlara taşırdığım için çirkin duruyor ama fena olmadı. Rafi'nin ablası da kuskus salatası yapmış. Sanırım hiç yememiştim. Brüksel lahanası, havuç var. Bu ne? Bu da lahana. Değil mi?
Evet.
Hat ein Schutzschild für die Deutsche.
Şöyle bir uygulama keşfettim az önce. Birinin Instagram'ından buldum. Yazarım, şu an hatırlamıyorum. Yabancı bir kız. Altyazılarla birlikte videolar izlenebiliyor.
Ja, vielen Dank, Jens.
Ertesi günden günaydın. Dün hava çok bulutlu olunca buraları böyle güneşli bir günde çekmek istedim. Şansıma bugün güneşli, o yüzden <laughs> hiçbir şey olmamış gibi bugünden devam ediyoruz.
Doch nicht brav. Bin enttäuscht. Ah! <laughs> Nicht zu mir. Pass auf, Baby, er kann vielleicht deine Kamera kaputt machen, wenn du nicht aufpasst. Ja, er kann plötzlich in deine Kamera hinein. Aber dieses.
Bu Venüs mü?
Evet.
Yemek ne?
Domates makarnası. <laughs>
Selamlar, deminden beri doğru açıyı yakalamaya çalışıyorum. Kamerayı böyle sandalyeye sabitlemeye çalıştım. Tripodun böyle ayaklarını kıvıraraktan. Umarım düşmez. Notlarım yanımda, kitabım da burada. İskender Pala'nın Akşam Yıldızı kitabını senelerdir okumaya çalışıyorum. Sonunda bitti. Mutluyum, Allah'ım çok şükür. Bu kitabı okumaya başladığımda korona bu kadar büyük çaplı bir kriz değildi. Oturum iznim henüz çıkmamıştı. <laughs> Düşünün artık ne kadar eskilere gittik.
Herhalde Şubat'ın son haftası olması lazım. O zaman okumaya başladım. Ama bu aslında zavallı kitap diyeyim. Benim elimde süründü bu nedenlerden dolayı işte. Bavul hazırladım vesaire, yolculuk yaptım. Bu süreçte okuyamadım. Zaten söylüyorum bunları sanırım videonun başında. Bu benim ilk İskender Pala kitabımdı. Diğer hediye kitaplarım gibi bu da aslında bir takipçimden geldi. Hediye gelince böyle kitap hakkında olumsuz yorum yapmamalıyım gibi hissediyorum. İşte negatif bir şey söylememeliyim gibi hissediyorum ama böyle düşünmemem lazım. Hediye, özellikle kitap hediyesi almak çok çok müthiş. Zaten bunun için çok minnettarım. O yüzden böyle eksi bir yorum yaparsam kimseyi üzmek istemiyorum alan kişiyi. Hiç öyle düşünmeyin. Çok çok teşekkür ederim. Benim için hepsi çok çok özel. Şimdi bu girişi yaptıktan sonra çok kötülemeyeceğim kitabı gerçekten. Kitabı bitirdikten sonra Goodreads'e baktım. Ondan sonra 1000 kitaptaki yorumlara baktım. İskender Pala'yı okuyanların aslında bu kitabı nasıl yorumladıklarını görmek istedim. Ve şunu fark ettim. Çoğu insan şöyle demiş. Diğer kitaplarında İskender Pala'nın bulduğum, sevdiğim dili ben bu kitapta bulamadım. Zaten gerçekten farklı bir konu işlenmiş. Bir Göbekli Tepe romanı diye geçiyor aslında. Birazdan onun ayrıntısına geleceğim. Dediğim gibi aslında yazarın diğer okurları bu kitabı birazcık yavan, dilini o kadar güzel bulmamış. Bunları okuyunca biraz rahatladım açıkçası. O yüzden diğer sevilen kitaplarını aslında merak ediyorum. Gelecekte okumak isterim. Dilini de görmek açısından orada nasıl bir dil kullanmış diye. Kitabın adı Akşam Yıldızı, diğer bir ismiyle Sabah Yıldızı, diğer daha en çok bilinen ismiyle aslında Venüs. Şans eseri bu vlogun bir kısmında da böyle Venüs'ü görme şansımız oldu. Hatta Rafi'ye sordum, emin olamadım bu Venüs mü değil mi vesaire. Bir tane uygulama varmış galiba, onu gökyüzüne tuttuğunuz zaman, yani telefonu <laughs> gökyüzüne tuttuğunuz zaman böyle hangi yıldızın olduğunu söylüyormuş. Onu indirmem lazım, unutmadan onu yapayım. Akşam Yıldızı yazısının altında bir Göbekli Tepe romanı diye geçiyor. Aslında direkt Göbekli Tepe'yi anlatmıyor kitap. O zamanları, yani günümüzden 10.000 yıl, 12.000 yıl öncesine gidiyoruz kitapta. O zamanın yaşam biçimini, oba hayatını, avcılık, ondan sonra inanışları, bu şaman inanışlarını, onun yanında semavi dinlere birazcık değinilmeye çalışılmış. Bu tabii ki de yazarın tamamen hayal ürünü, kurgusu. Az önce Wikipedia'ya baktım yalan yanlış konuşmayayım diye. Göbekli Tepe Şanlıurfa il merkezine 22 kilometre uzaklıkta bulunuyor ve tarihin ilk, yani bilinen ilk en büyük tapınağı diye geçiyor. Yazar da konuyu Göbekli Tepe'ye bağlayacak şekilde dönemin yaşantısına dair, inanışlarına dair bir hikaye, kurgu bir hikaye oluşturuyor. Bunu yaparken semavi dinlerden, Tevrat'tan, Nuh peygamberden bahsediyor örneğin. Kitabın ön sözünde yazar şundan bahsediyordu. İşte Göbekli Tepe ortaya çıktıktan sonra ilk en büyük tapınak vesaire, insanlar bunu semavi dinlerden ayrı olarak düşünmeye çalıştı. Sanki başka bir inanış gibi vesaire. Ben şu şekilde yorumladım. Yazar bu tapınağın böyle farklı inanış biçimi olarak görülmesinden değil, semavi dinlere yorumlanmasından yana. Dolayısıyla buradan yola çıkarak bir kurgu oluşturmuş. Açıkçası ben çok sevdim diyemem kitabı. Biraz oradan oraya atlanmış, biraz dilinde yavanlık buldum. Belki bu garip dönemde okuduğum için içine çok giremedim ama bilmiyorum, yani ne zaman elime alsam böyle konsantrasyonum dağılıyordu, işte başka şeyler düşünüyordum <laughs> vesaire. Ama dediğim gibi ileride başka kitaplarını, meşhur kitaplarını okumak istiyorum. Daha böyle sevilen, önerilen. Kitap konusunda düşündüklerim bunlardı. Arkadan kitabımı aldım geldim. Yeni başlangıçlar mevsimine başlamak istiyorum. Bu korona günlerinde içimi açacak bir kitaba ihtiyacım vardı. O yüzden buna başlamak istedim. Bir de bu videoda böyle etrafı göstermeye çalıştım. Biraz yeşillikler, çiçekler vesaire. Nerede yaşıyorsun Göksu sorusunu çok aldım şimdiden. Alacağımı da düşünüyorum. Direkt böyle spesifik olarak yer belirtmeyeceğim ama Viyana'ya çok uzak sayılmam, öyle söyleyeyim. Burada da birçok takipçim var. Buluşmak için sabırsızlanıyorum. İnşallah şu korona bir an önce terk eder bu dünyayı da rahat ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok dikkat edin bu süreçte. Lütfen evde kalmaya özen gösterin eğer çalışma zorunluluğunuz yoksa. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay. Ya tam editleyeceğim videoyu aklıma geldi. Bu soru da çok sorulacak biliyorum. O yüzden şimdi böyle topluca cevap vermek istedim. Bu ev Rafi'nin ailesinin evi. Ablası, Rafi'nin annesi babası burada yaşıyor. Bir süre biz de burada olacağız. Onu söyleyeyim. Hani ayrı evde değiliz. O yüzden direkt böyle evin her bölümünü yine gösteremiyorum. Bu da bir sebep. Sanırım bu kadar söyleyeceklerim. Gittim ben.